Merhaba arkadaşlar. Teknemizin yapım aşamasını gösteren 5. video ile tekrar karşınızdayız. Şu anda teknemizin geldiği durum bu şekilde. İki ayrı kalıp olan sağ ve sol taraflar birleştirildi. Ara destekleri atıldı. Şu sallama mı derler artık buna. Tam ismini şimdi hatırlayamadım. Orta bölme polyesterle kalsit karıştırıp döküldü. Üzerinde meşe ağacından ara destekler atıldı. 5 tane ara desteğimiz var. Şurada motor olacak. Burada da motor ayakları olacak. Tekrardan motor papuçları. Teknemiz daha önceki videolarda da söylediğim üzere alt kalıbı 6 kat fiber var. Yer yer 7, 8, 9 kata da çıktığı oluyor güçlendirilme yerlerinde. Yine buralarda destek ağaçlarımız var bu şekilde. Bu da teknemizin kamerasının üst kalıbı temizlendi, cilalandı. Bunun da fiber dökümü yapılacak. Burada yine kameranın ön tarafı var. Yine bu da temizlenip cilalanıp fiber dökümü yapılacak. Burada da teknenin iç kalıbı var. İç kalıbının ahşap destekleri, bunların üzerlerine usturmaca için ve el tutamak krom aksesuarlar takılacak. Tabi bunlar ileriki dönemde. Bunları tekrardan sizinle paylaşacağım. Burada da livar kapakları, livar kapaklarının menteşe yerlerine marin kontraplakla güçlendirme yaptık. Yine teknemizin iç kalıbının alt kısmını ağaçlarla güçlendirme yapılarak üzeri cam elyaf kaplandı. Burada Burhan abi livar kapaklarını temizlemeye devam ediyor. Şimdi böyle yan tarafa da böyle ahşap destek yaptırdık. Buna yandan vardevele takacağız. Yan vardeveleler. Böyle gelelim ön tarafa. Teknemizin ön tarafı yine kurt ağzı veya koç boynuzu için ahşap desteklerimizi yaptırdık. Üzerleri yine fiber kaplandı. Burada görüyorsunuz teknemizin bütün malzemeleri şu anda kameramızın açısında. İç kalıp, alt dış kalıp, kameranın üst kalıbı, kapaklar ve kapı. Bu gördüğünüz tüm parçalar bir tekneye ait parça. Bu tekne 6 metreye 2 metre, Karadeniz tarzı diye geçen. Daha önce Burhan abi bu teknelerin ahşaplarını üretiyordu. Şu anda da 9-10 metreye fiberglass yatlar üretmekte. Bu teknenin bitmiş halini gösteren videolar eski videolarda var. Oradan bakabilirsiniz. Burhan abinin telefon numarası da videoların alt kısmında var. Merak edenler için de adres Gemlik, Küçük Sanayi, İtibar Tekne. Bursa'ya giderken jandarmayı geçtikten sonra sağdaki sanayi diyelim.
Bazıları karıştırıyor Bağkur Sanayi ile küçük sanayiyi. Çünkü Bağkur Sanayi buradan daha da küçük sanayi. Ama bu sanayiye de küçük sanayi deniyor. Bu karşıda da gördüğünüz ahşap tekneler yelken sporları için Burhan abinin yapmış olduğu maun ve tik ağacından yapılan epoksi malzeme kullanılan tekneler. Bunları da Burhan abi satıyor. Almak isteyenler irtibata geçebilir. Tamamen ahşap tekneler. Bakın. Bunları ben genellikle İstanbul Boğazı'nda ve Ayvalık'ta görüyordum bu tarz tekneleri. Yelken sporları yapıyor orada yelken öğrencileri. Onlar için yapılmış bir tekne. Tamamen el işçiliği. Hemen şöyle teknemizin evet kalınlığı görüyorsunuz. Bunda fiber kalınlığı, 6 kat fiber var. Hemen şöyle bakıyoruz. Evet, buradan desteklerimizi görebilirsiniz. Ara bağlantı kuşakları ya da destekleri artık ne deniyorsa. Hemen altlarında delikler var. Bu delikler hafiften açılacak. Ve burası geminin sintine, yani teknenin sintine bölmesi. Şu kısma da şuradan bir yere ben sintine pompası takacağım. Teknemiz Allah'ın izniyle bitmek üzere. Bunlar birleştirilecek. Tabii birleştirildikten sonra bazı ek uygulamalar yapacağım. Kimi yerlerine poliüretan köpük basmayı düşünüyorum. Bu da batmaz özelliği kazandırmak için bu can kurtaran filikalarında var. Bununla ilgili bilgisi olan yorumlarda bana yazabilir. Nasıl bir poliüretan kullanayım, hangi marka kullananlar varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Evet, buraya motorumuzu takacağız. Dizel motor. Şaft pervane kovan olacak. Dışta yekesi. Evet, bitiyor. Yavaş yavaş yani sonuna geleceğiz inşallah bu işin. Teknemizde kullanılan malzemeler polyester ve cam elyafı. Burada cam elyafının bakın örgülüsü var. Bu örgülü elyaf da kullanıldı. Bir nevi donatı vazifesi görüyor. Yani inşaatta demir neyse elyaf teknelerde muhtemelen benim fikrimce bu örgü elyaf o. Teknemizin ara katlarında bu cam elyaf malzeme var, örgü. Diğer kısımlarda yine bu şekilde cam elyafımız var. Hem burada da kullanılan polyester. Bakın onu da göstereyim size. Polres marka. Hemen şurada PR62 böyle.
Evet, bu benim mini yatım. Daha sonra bu iç kalıp birleştirildikten sonra epoksi ve perçinle birleştirilip küpeşte lastiğe dönülecek. Daha sonra livar kısımlarından yine fiberle bağlantı yapılacak. Yani fiberle derken cam elyafla bağlantı yapılacak. Livarlar oluşturulacak. Yine ön tarafında burada bir dolap var. Evet arkadaşlar, fiber tekne nasıl yapılır? Bizim teknemizin yapımı ne aşamada? Onunla ilgili videoyu siz değerli takipçilerimle paylaştım. Bu konuda fikri olan da yorumlarda bana yazabilir. Yani yaptırırken şunu da yaptır, şu da olsun diye bir fikriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bizim ilk teknemiz olacak bu. Fikirlere açığız, önerilere açığız. Yorumlar kısmında bekliyoruz. Evet arkadaşlar, teknenin yapım aşamalarını gösteren 5. video ile tekrar karşınızda olduk. Devamı gelecek. Teknemiz bitesiye kadar, teknemiz bittikten sonra da tecrübelerimiz, kullanımımız, taktığımız aksesuar, bunlarla ilgili de videoları kanalıma atacağım. Benim kanalımda her türlü içerik mevcut. Çektiğim videoları genellikle direkt çekip atıyorum. Herhangi bir kurgu, bir montaj vesaire yok. Tamamen çektiğim videolarda benim ilgi alanımda uğraştığım işlerle alakalı videolar. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.